Evet, herkese merhaba. Şimdi biz burada tabii kaç gündür seanslar yapıyoruz. Ağlayanlar, bayılanlar, gülenler sağ olsunlar. Bizim kahrımızı demeyeyim, hani iptal ediyorum ama hani böyle kahve diyoruz, su diyoruz, hani sonsuz güzel böyle hizmet ediyorlar. Çok çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Rica ederiz.
Şimdi hani dışarıdan gören, hani bizler alışkınız da bir de dışarıdan gören bir bireye sormak istedim. Hani bizi böyle ağlarken, gülerken kimi Allah diyor, kimi bayılıyor. Nasıl bir hissediş oldu? Hani bir etkisi oluyor mu size bu çalışmaların?
Yani tabii ki de bizde de bir etkisi oluyor. Hani biz de etkileniyoruz. Ee, önce bir daha önce böyle bir şeyle karşılaşmadığımız için hani böyle bir şey olduk ama sonrasında sizin de hani e, bu meditasyonun, ses meditasyonu, işte ağlayanlar, gülenler falan e, size iyi geldiğini hissettik yani biz.
Hı hı.
E, tabii korktuk ama sonrasında alıştık.
O korku ne? Hani sizi ne korkutuyor orada? Hani bunlar ne yapıyor? Bu çanaklarla niye ağlıyor? Ne görecekler? Uzaya mı çıkıyorlar? Hani bir şey mi, cin mi görecek? Hani o korku duygusu ne oluyor? Mesela birçok kişi çünkü seanslardan biraz böyle ürküyor. Aslında sistem tek ve aynı. Hani biz de e, Allah'tan gelen o sistemi burada vesile oluyoruz kişilere. Korkutan duygu ne oluyor?
Yani korkutan herkesin böyle aynı anda farklı hani çığlıklar, gülmeler, ağlamalar. Hani o sesleri duy- duyunca herkesten aynı şekilde ve volüm de yükselince hani şöyle bir geride durduk, ne oluyor falan diye.
Hı hı.
Ama sonrasında tabii biz de alıştık. Sonra biz de böyle dinlemeye başladık. Hatta bizim de böyle gözlerimizi kapattığımız zamanlar oldu.
Heh, şimdi o gözlerinizi kapattığınızda ne hissettiniz? Hani size şifa veren bir yan oldu mu? Bir idrak oldu mu?
Şöyle, ha, şu gözlerimizi kapattığımızda sanki böyle biz böyle olmak istediğimiz yere gidiyormuş gibi hani böyle zihnimizde canlandırdığımız zamanlarda oldu.
Astral, evet.
Evet. <laughs> Zihnimizde canlandırdığımız zamanlar da oldu.
Hı.
Sonrasında tabii hani tam teknikleri bilmediğimiz için, bizi yönlendiren bir biri olmadığı için tabii biz gözlerimizi açıp böyle bakmaya devam ettik. Ama biz de o şeyi içimizde hissettik tabii, ruhumuzda böyle gözümüzü kapatıp sanki böyle gidiyormuşuz.
Hı hı. Hı hı. O birlik bilincini, o şeyi, o özgürlüğü, onları hissettirdi mi?
İşte heh, evet. Evet.
Hissettirdi mi?
Mesela gülün, şimdi güleceksiniz. İşte gevşeyen yerleriniz kahkaha atacak dendiğinde biz böyle böyle oldu.
Evet. Çünkü neden? Ruh, zihin, beden bir diyoruz her zaman.
Evet.
Ee, küçücük bir yerin güldüğünde senin organın da gülüyor ve titreşimi değişiyor. Yani o çanaklarla yapılan şey aslında tam olarak da bu. Yani ruhun, zihnin, bedenin, evet o manevi tesirleri dokuzuncu çakradan alırken yere de köklemek ve eski bildiklerimizi de bırakma şeyleri esasında.
Evet.
Mesela şunu da sormak istiyorum. Ya bende de bu duygu varmış ama bu duygumdan özgürleştim diyebildiğin bir şey oldu mu? Ya burada şu varmış diye bir idrak yandı mı sende mesela?
Yani şöyle tabii e, Ünal hocamız konuşmaya başladığında biz de burada dinliyoruz. E, Böyle içimde bir hani çocukluktan gelen mi ya da ne bileyim işte mesela karanlıktan korkum vardı benim. Hani gözlerimi kapattığımda hani böyle e, gözlerim kapalı karanlık ama sanki ben onun zihnimde orayı aydınlatıyormuş hissi olmuştu bende.
Hmm. Hı hı.
Bu korkumun üzerine gitmeyi gitmem gerektiğini öğrendim yani.
Korkunun üstüne gitmeyi seçtin.
Evet, seçtim.
Evet, zaten şifa da orada başlıyor.
Evet.
Yani korkuyu yakınına alan Allah'ı uzağa koyuyor. Ama sen korkunun üzerine gittiğinde o sistem seninle bir olarak akıyor.
Evet.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Hizmetiniz için de teşekkür ederiz.
Memnun ettiysek ne mutlu bize.
Tabii ki de karşılıklı. Çok sağ olun. Şifa olsun.
Rica ederim.